Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere WordPress SMTP ayarları nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Genelde yeni WordPress kurulumlarında SMTP ayarları sürekli ayarlarının yapılması gerekiyor. Çünkü sitenin mail göndermesi için aslında SMTP çoğu WordPress sitesinde kullanılıyor. O yüzden bu videoyu çekme gereksinimini duydum. O zaman şimdi videomuza başlayabiliriz. Öncelikle WordPress panelimize giriş yapalım. Evet, ben WordPress panelime giriş yaptım. Şimdi SMTP ayarlarını tabii ki bir eklenti üzerinden yapacağız. Zaten günümüzde en çok kullanılan iki tane eklenti var aslında bu konuda. Ben bu videomda WP Mail SMTP üzerinden ayarları yapmayı göstereceğim. Zaten baktığımızda çoğu eklentide de ayarlar aynı. Hemen buraya WP Mail SMTP yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi zaten. 1 milyon indirime sahip. Zaten dediğim gibi iki tane popüler eklenti var aslında. Hani benim sıklıkla kullandığım WP Mail SMTP, pardon, <laughs> WP Mail SMTP ve EAS WP SMTP. Bazen bazı sitelerde sorun yaşayabiliyorum. O yüzden yeri gelince bu eklentiyi de kullanabiliyorum. Eğer sizde de sorun oluyorsa bu eklentiyi de kullanabilirsiniz. Evet, etkinleştirdim. Direkt gördüğünüz gibi solda gelmiş olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Evet, şimdi burada gönder mail adresimizi girmemizi istiyor. Ben hemen girdim. Siz de kendi mail adresinizi girebilirsiniz. Benim videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Biz bir diş kliniği üzerine eğitimlerimize devam ediyoruz. Bu alan ismimiz de diş kliniğimiz üzerine. Evet, burada gönderen mail adresimizi girin. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. SMTP ayarlarını yapmadan önce kendiniz bir mail adresi de oluşturmak zorundasınız. Sonuçta bu mail adresleri bir mail üzerinden gönderilecek gözükecek. O yüzden info oluşturmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten aşağıda o mail bilgilerine de girmek zorundasınız. Yani mail ve şifresini girmek zorundasınız. Bu yüzden en çok kullanılan infoyu tercih edebilirsiniz. Evet, burada gönderme adresine info yazdık. Burada da name'ine diş hastanesi yazdık yine. Ben buradan SMTP üzerinden göndereceğim için SMTP'yi seçiyorum. Tabi siz de farklı seçimler yapabilirsiniz. Ama bu videoda SMTP üzerinden seçim yapacağım. Evet, burada ise ben aslında daha önce kurulum gerçekleştirdiğim için bilgiler hazır geliyor aslında. Sizde farklı gelecek. Buraya mail nokta alan isminizin adı ve uzantısını gireceksiniz. Yani başında mail olacak aslında. Burada ise SSL none seçilmiş olacak. SMTP portu ise 587 olmuş olacak. Buradaki auto SSL aktif olmuş edeceksiniz. Burada ise işte hangi mail üzerinden gönderecekse buraya bilgileri girmeniz lazım. Ben dediğim gibi info mail adresi üzerinden gönderilmesini istiyorum. Bu yüzden info bilgilerine girdim. Hemen buradan save'e basıyorum. Evet, ayarlarımız kaydedildi. Şimdi SMTP ayarlarımızın doğru çalışıp çalışmadığını test etmemiz lazım. Bunu da buradan direkt e-mail test kısmından test edebilirsiniz. Ayarlarınızda herhangi bir sıkıntı yoksa buradan test yapabilirsiniz. Mesela şunu Gmail adresim yapayım. Evet, test göndersin. Evet, gördüğünüz gibi test mailimiz ulaştı. Herhangi bir sorun yok. Eğer burada bir hata uyarısı veriyorsa ayarlarda sıkıntı var demek olur. Ayarlarınızı düzeltmeniz gerekir. Aslında benim bu video hakkında aktarabileceklerim bunlardı. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.